otuz bir Temmuz iki bin on dört Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kütüphânesi. Bayram dönüşü kütüphanede şu anda bir iki araştırmacı dışında kimsecikler yok. Şöyle bir gösterelim. İki tane araştırmacı görünüyor. Biraz önce de Arap ziyaretçiler vardı, kütüphaneye gezen. Görüldüğü gibi sadece benim dışımda iki araştırmacı var. otuz bir Temmuz iki bin on dört Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Kütüphânesi Bayram dönüşü, çeken Erdoğan Köycü.